Çalıştım.
Girmeye mi çalıştınız? <laughs>
Yani yayınınıza girmeye çalıştım dört kere.
Ya bende gözükmüyor. Neden?
Bende gözüküyor.
Ya ben yapamam.
Ya benim e, bazı ortak dostlarımı sizin yayınlarınızda yakaladım. Birkaç ortak dostum sizin yayınlarınızın bağımlısıymış. Sonra ben de seyretmeye başladım. Çok fena yayınınız var sizin gerçekten. Yayınınızı çok beğendim.
Hı, dans ediyorum.
Evet. E, beraber yapabilir miyiz aynısını sizin kendi yaptığınız konsepte?
Dans mı edelim?
Çok hoşuma gider. Ben çünkü müzikal bir aynı zamanda hem müzisyenim hem sanatçıyım. El sanatları uzmanıyım. Hem de Han üç. Sağ olun. Ee, çok hoşuma gider ama ne olursunuz şey yapın. İnternetiniz güzel mi?
Sayılır, çok da güzel değil.
Tamam olsun. Yayınınız net olsun yeter. Yani yayınınızı net görebilelim yeter. Ne tarz danslar ediyorsunuz?
Ee, ne açayım, hangi şarkıyla?
E, öncelikle bir kendinizi kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim?
Biz ilk defa girdik de.
Tabii ki de. Adana'da yaşıyorum. yirmi iki yaşındayım.
Maşallah. Buranızdaki şey nedir?
Kedi dövmesi.
Kedi. Pis, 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 pis. Ne güzel kedi. Adı ne kedinin? Gel. Pis, pis, pis.
Daha isim koymadım da koyabiliriz.
Başkanım siz koymak istemez misiniz? Ben mi koyayım?
Ben beraber koyalım.
Tamam be, beraber koyalım. O zaman isterseniz ben bir chatime sorayım. Onlar da koymak ister. Çünkü ben onlarsız koyamam. Hepimiz aynı anda koyalım. Arkadaşlar e, hanımefendinin isminiz ne bu arada?
Merve ismim Merve.
Merve Hanım'a hep beraber koyabilir miyiz kedisinin adını? Merve Hanım'ın kedisinin adını. Bir arkadaşlar.
Kedinin adını koyun sadece.
Evet arkadaşlar hep beraber e, kedinin adını ben şimdi bir on saniye isteyeceğim.
Sikilip Özcan.
Olur kesinlikle.
Evet. E, Mem Memoş olur mu?
Yok ya, çok kötü.
Çok kötü. Tamam dur deniyorum bir daha.
Beğenmedim.
Pusi olur mu Pusi?
Bilmem, idare eder. Ama bunun cinsiyeti kız. Ne olacak?
Kız mı? Tamam. Bir saniye o zaman. Abdülhey nasıl? Arkadaşlar iki, iki katı bu arada. Bakın şu iki katını yapabilir miyiz lütfen? Bak şu iki katını da işi bitirelim. Yayın zaten şey oluyor. Dream match, şerefli adam. İki katıyla bitirelim. İki katı.
Muhabbete girmek.
Hava yazmış. Tamam bekleyin.
Varlığın yakıyor.
Umut Mehter, Umut Mehter, Umut Mehter, şerefli adam. Oo Umut Mehter ne yapıyorsun? Umut Mehter, ben de senin yanındayım her zaman. Herkesin terk ettiği yerde Umut Mehter yanımda oldu. Teşekkür ederim. Sağ ol Umut Mehter. Adamsın. Ee, Lucky Hanım, yemiş nasıl yemiş?
Ne yemiş? O nasıl isim?
Onu ben bilemem. Yiyen bilir. Siz, yani ben nereden bileyim?
Gençler kusura bakmayın.
Hayır olmasın.
Ya boş verin o zaman. Tamam.
Ben katayım.
O da kötü isim. Bulamadınız ya. Tamam bulamadınız.
Aynen bulamadım. Kalsın.
Tamam pussy güzel. En güzeli pussy. İngilizce kelime anlamı çok anlamlı. Pussy olsun.
Kalsın öyle aynen.
Gel pussy pussy olur hep. Hangi tarz danslar ediyorsunuz?
Fark etmiyor ben. Yabancı genellikle.
Tamam o zaman ben sizi seyrediyorum. Bu P K bittikten sonra e, Merve'ydi değil mi gerçek isminiz?
Hı, Merve.
Boyunuz kaç Merve Hanım?
bir altmış.
Maşallah. Gözleriniz gerçek mi?
Ama gerçek.
Siz yeni bir yayıncı mısınız? Ne zaman geldiniz? Aramıza ne zaman katıldınız?
Ben TikTok'a bir aydır katıldım. Bir aydır TikTok'tayım.
Memnun musunuz? Ne düşünüyorsunuz TikTok hakkında?
Yani çok da memnun değilim aslında ama
Çaresizsiniz benim gibi, anladım.
idare eder. Yo, idare ediyor.
Evet. İdare ediyor.
Sıkıldığım için
Fena değil. Sıkıldığınız için. Peki o zaman e, hangi müziği açacaksınız? Belli mi müziğiniz? Hazır mı?
E, ne isterseniz onu açarım, fark etmiyor.
Sizin en sevdiğiniz müzik olsun. Ben yayınınızı net göreyim yeter. Benim için önemli olan o.
Tamam, bir dakika bak.
Her yayınınızın her detayını görebilelim hepimiz. Önemli olan o. Evet, bastım size şu an. Öbür P K'ya gelelim. Buyurun.
Hangi şarkı?
Evet. Siz açın, biz şey yaparız. İsterseniz benim şarkım var Onur Sermik bağlı ama o çok figür, figür yok o şarkıda.
Onlar olmaz ki. Öf.
Onunla olmaz, evet, orada yayınınızı göremeyiz. Ya pusiniz gözüksün yeter. Evet. Majesteleri şerefli adam. Lucky Hanım, başkan sağ olun. Müzik mi üretiyorsunuz şu an? Beste mi yazıyorsunuz? Ben size bir şarkı yollayayım isterseniz hemen.
Ama hayır bulamadım.
Bu kadar süren ne lan Kazım? Ne sürüyor bu kadar ya?
Vallahi bulamadım. O zaman Rihanna açıyorum.
Tamam olur. Severim Rihanna'yı.
Tamam.
Rihanna türkülerini. Olur. Han teşekkür ederim. Buyurun. Hadi açın.
<laughs>
Bu nasıl bir hızlı geçiş? Ne kadar çabuk geçtiniz ya.
Kızın içinden canavar. Direkt Rihanna'ya bağladı kız. Fatih Kahraman hoş geldin. Hanımefendi.
Ne kalmış?
Han, hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Yayınınız tam gözükmüyor. Kamerayı biraz ortalar mısınız?
Kamerayı ortalayayım da tripodda olduğu için.
Evet, açı kötü, tam göremiyorum yayınınızı.
Aynı tripodda olduğu için şu an ev şu an başka alan.
Ya tripodunuz mu kalktı acaba?
<laughs> Tripodun kalkması imkansız.
Umut Mehter, Umut Mehter. Sabri Sezer, şerefli adam, sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, bir tam kamerayı biraz ortalasanız tam olacak ya. Umut Mehter, sağ olun.
Şu an bu kadar başka evde olduğum için olmuyor. Alan dar.
Ha, başka evde tabii, şimdi başka evde rahat dans edemiyorsunuz. Anladım.
Yani birazcık öyle.
Tamam, olduğu kadar hiç yoktan iyidir ya bizim için. İki dakika daha yapar mısınız?
Artık başka zaman yapsam. Bugün çok
Ama arkadaşlarım yarım kaldı bir kısmı ya. Çok hevesliydiler.
kaldı.
Sizi çok seviyorlar.
Teşekkür ederim ben de.
Başka bir şarkı yapsak son iki dakika. Ucunda çok, arkadaşlar çok ucunda yazıyorsunuz. Sessiz alır mısınız? Ne olur. Anlamadım ne demek istediğinizi. Ucunda ne demek bilmiyorum. Sessiz alır mısınız? Ee, Lucky Hanım.
Şu an değil de başka bir zaman söz.
Tamam.
Hatta
Ee, evet.
e, kendi evime geçtiğim zaman yaparım. Alanım dar en azından.
Alanınız dar mı sizin?
Çok dar şu an.
O, nasıl, o zaman alanınız darsa biz nasıl yapacağız?
Şimdi
Yapamayız. Çok, çok canınız acır, şey alır.
aynen çok dar burası.
Çok canınız sıkılır. Peki.
Maalesef öyle.
E, tamam. Siz o zaman alanınızı genişletin. Öyle yapalım.
Aynen alanı genişlettim geleyim.
Tamam. Ne zaman genişletirsiniz alanınızı?
Yarın falan genişletebilirim.
Tamam o zaman. Tamam. Siz bana haber verin Onur Bey, benim alanım genişledi, müsaitim diye.
Tamamdır.
Çok memnun oldum Lucky Hanım.
Ben kendinize bakın.
Dedeman sağ olun. O zaman siz beni atın.
Atıyorum.